Demirciğim ne yapıyorsun oğlum?
İyiyim dayıcım, top oynuyorum tek başıma, çok sıkıldım. Seninle oynayalım mı ikimiz?
Tabii ki oynayalım Demirciğim. Hadi bakalım. Ben de atacağım, ben de atacağım. Evet, evet, gol geliyor mu?
Gol. Aa! Aa!
Demir ne oldu?
Canım acıyor dayı.
Neren acıyor?
Şuram.
Dur bakayım. Burası mı?
Evet.
Ah Demir, hemen doktora gidelim oğlum ya. Hop hop. Doktor bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ne oldu? Geçmiş olsun.
Ya sormayın, Demir'le evde top oynuyorduk. Demir ayağının üstüne düştü sanırım. Bileğine bir şeyler oldu. Canı çok yanıyor. Bakar mısınız?
Tabii tabii, hemen muayene edelim ufaklığı. Demircim ne oldu ayağına?
Bileğim acıyor.
Böyle basınca acıyor mu?
Aa!
Of. Peki böyle?
Aa!
Of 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 of. Ya dayısı, sanırım bilekte bir kırık olabilir. Biz bunu bir röntgenini çekelim, olur mu?
Tabii doktor bey, ne gerekiyorsa yapalım hemen.
Demircim, bunun hemen bir şimdi ben filmini çekiyorum, tamam mı? Hadi bakalım. Hazır? Evet, birkaç açıdan çektim. Şimdi sonuçlar çıkar dayısı. Bakalım bir ne çıkacak karşımıza.
Tamam doktor bey, inşallah kırık değildir ama bakalım ne çıkacak karşımıza.
Aman Allah'ım, bu da ne Demir? Ayağını kırmışsın. Ah Demir, ah Demir, ne yapacağız biz seninle bu haylazlıklarınla?
Eyvah! Ne yapacağız doktor bey? Ah Demir ya.
Dayısı yapacak şey belli. Maalesef önce bir iğne yapacağız. Sonra da bu bacağı alçıya alacağız. Ben hemen iğnesini yapayım da şu ağrısı dinsin. Demircim korkma, yapıyorum iğneni.
Aa!
Evet, biraz acıtmıştır bu, doğru diyorsun ama yapacak bir şey yok. Ben hemen şimdi ayağı alçıya alıyorum dayısı.
Tamam doktor bey. Ah Demir ya, evin içinde küçücük yerde nasıl becerdin yine bunu?
Demircim hemen alt sarmasını yapmaya başlıyorum. Maalesef bir ay kadar bu kalacak ayağında.
Hayır.
Maalesef oğlum, okula bile gidemeyebilirsin bir ay boyunca. Evet Demircim, ayağını artık sabitledik. Bir ay kadar böyle kalacak. Dayısı çok dikkat edin bu bir ay boyunca. Tekrardan başına bir şey gelmesin.
Game of Demir.